Herkese merhaba. Sportif Terapi'ye hepiniz hoş geldiniz. Bugün ilk programımız, dolayısıyla çok heyecanlıyız. Bundan sonra sevgili spor hocamız Fahri Çokgül'le beraber olacağız. Ve hemen kendisine soralım. Hocam, sizinle program yapmak benim için de çok büyük bir keyif olacak.
Evet.
Dolayısıyla hemen seyircilerimiz de tanısın diye böyle kısaca bir özgeçmişinizden bahseder misiniz lütfen?
Tabii ki. 25 yıldan beri bu sektörün içindeyim.
Evet.
Bireysel ve kurumsal olarak egzersiz danışmanlığı yapmaya devam ediyorum. Marmara Üniversitesi Spor Akademisi mezunuyum. Bu şekilde.
Evet. Bunun yanı sıra aynı zamanda birçok büyük firmaya da danışmanlık hizmeti verdiniz, öyle değil mi?
Evet, uzun yıllar boyunca bireysel olarak bu işi devam ettirirken kurumsal olarak da farklı şirketlerde seminerler vermeye devam ediyordum.
Evet. Bir de spor salonunuz var.
Evet.
O yüzden insanlarla çok etkileşim halindesiniz.
Evet. Uzun zamandan beri dediğim gibi yaklaşık 15 yıldan beri sadece pilates eğitmenliği yapmaya devam ediyorum. Daha öncesinde tabii farklı branşlar vardı.
Bunun 7 yılında biz de birlikte çalıştık.
Evet.
Dolayısıyla <laughs> çok keyifli bir süreçti.
Doğru. Bugün de program yapmak nasip oldu.
Evet, evet. Şanslıyız gerçekten ikimiz de öyle.
Evet,
Aynı zamanda bir de kitabınız var. Kısaca ondan da bahsedelim. İsmine, İçeriğine.
Tabii ki. Kitabın ismi Sportif Terapi.
Evet.
Biraz otobiyografi tadında sağlıklı yaşam kitabı aslında. Sporun terapik gücünü ortaya çıkarmak için böyle bir kitap yazmaya karar verdim.
Evet, ben okudum, çok beğendim, çok tebrik ediyorum sizi.
Teşekkür
Kitapla ilgili de ilerleyen bölümlerimizde tabii ki konuşacağız.
Tabii.
Seyircilerimiz de haberdar olacaklar.
Evet.
Ama bugün size çok önemli sorularım var. Hazırsanız başlıyorum.
Hazırım, başlayabiliriz.
<laughs> Tamam. Seyircilerimizin merakla beklediği tüm soruları size soracağım öncelikle.
Tabii ki.
Hiç kimsenin endişesi olmasın.
Ben de keyifle cevaplandıracağım.
Çok teşekkür ederiz. İlk sorum yağ yakımı. Çünkü ben şöyle düşünüyorum. Spora başlamaya niyet eden herkesin en çok merak ettiği şey bu.
Kesinlikle öyle. Şöyle anlatayım. Yağ yakımı ile ilgili birçok etkili yöntem var aslında. Ama bunların en önemlisi karbondioksitle vücuttan atılma şekli. Çünkü yağ yakımı için aldığımız besinlerin enerjiye çevrilmesi gerekiyor. Enerjiye çevrildiğinde de vücuttan farklı şekillerde atılabilir. Bunlar ter yoluyla, gözyaşıyla, idrarla. Ama en önemlisi nefes. Bunu atlıyoruz. Yaklaşık %85'ini karbondioksit olarak vücudumuzdan atıyoruz.
Evet. Peki nabız önemli midir yağ yakımında?
Nabız da çok önemli. Onu da şu şekilde anlatacağım. Bir kardiyovasküler hareket yaparken nabız aralığımızın, yani maksimum nabzımızın %55 ile %65'i arasında bir aralık yakaladığımızda çok daha fazla yağ yakımı gerçekleştiriyor. Bu konuyu biraz açmak istiyorum. Bununla ilgili bilimsel formüller de var. Karvonen formülü dediğimiz bir formül.
Öncelikle maksimum nabzımızı hesaplamış olmamız gerekiyor. Maksimum nabzımız 220 eksi yaş olarak hesaplanıyor. Neden 220 dersek, bir bebek ilk doğduğunda nabzı 220 atıyor. Ondan sonrasında yaşımız ilerledikçe 220'den yaşımızı çıkararak maksimum nabzımızı buluyoruz. Herhangi bir performans esnasında maksimum nabzımıza yükseldiğinde kalp krizi riskimiz var.
Oo.
Buna çok dikkat etmemiz gerekiyor. Bu yüzden maksimum nabızdan sonra %55 ile %65'i arasında tutarsak nabzımızı daha fazla yağ yakımı gerçekleştirmiş oluyoruz. Bunu daha basit bir şekilde anlatacak olursam, hızlı tempoda bir yürüyüş, koşu yerine daha fazla yağ yakımına neden olabilir.
Yağ yakımını konuşuyoruz ama seyircilerimizin de benim de çok merak ettiğimiz bir şey var. Yaş aralığı. Dolayısıyla sizin her yaştan danışanınız var, öğrenciniz var.
Evet.
Yani bir ergenin yağ yakım oranıyla 50 üzeri bir insanın aynı mıdır? Bunu bir detaylandırır mısınız bize?
Tabii ki. Şöyle, yaş aralığı tabii ki çok önemli. Ergen birisiyle yaşı ilerlemiş bir insanın yağ yakımı çok daha farklı oluyor.
Evet.
Bunu da metabolizma hızıyla aslında doğru olan orantılı olduğunu söylemeye çalışıyorum. Şu şekilde 35 yaşından sonra metabolizma hızımız düşüşe geçiyor. Bu da hormonal bir faktör. 35 yaşına kadar hani hep halk arasında konuşuruz ya, yediğimi çok rahat yakabiliyordum eskiden, şimdi yapamıyorum diye veya şu an su içsem yarıyor diyoruz.
Evet, evet, evet.
Bunun tamamen nedeni hormonlarımızın düşüşe geçmesiyle alakalı.
Peki bir 13-18 yaş arası bir danışan size geldiğinde nasıl bir program uyguluyorsunuz?
Evet.
Daha yüksek, yani 35 yaştan sonra yağ yakımı azalıyor dediniz.
Tabii.
Onlar için nasıl bir program uyguluyorsunuz?
Tabii. Aslında 13-18 yaş arasında birisi için tamamen yağ yakımını hiç düşünmüyoruz. Orada daha çok kas gelişimine odaklanmış oluyoruz.
Hı hı.
Dediğim gibi 35 yaşından sonra metabolizma yavaşladığında o zaman yağ yakımı çok daha fazla önem taşımış oluyor.
Evet. Evet. Zaten bu konuları daha sonraki programlarımızda da işleyeceğiz.
Tabii.
Dolayısıyla merak edilen tüm soruların cevaplarını vereceğiz.
Evet.
Çünkü aslında kilolu insanlar bunu çok merak ediyorlar. Yani spora geldiklerinde ilk önce yağ yakımı mı yapmalılar yoksa hemen kas oluşumuna da başlamalılar mı? Bunları tek tek konuşacağız.
Tabii.
Ama şimdi yağ yakımı ile ilgili özellikle benim merak ettiğim bir şey var. Çünkü uzun yıllar ben basketbol oynadım ve bir kas kitlem oluştu. Her ne kadar <laughs> belli olmasa da.
Evet.
<laughs> Ve kas hafızası diye bir şey var.
Doğru.
Eskiden spor yapanlar şanslı mı hocam?
Kesinlikle.
Hayır.
Eskiden spor yapanlar çok şanslı. Kas hafızası diye bir şey var.
Evet.
Uzun yıllar spor yaptıysanız eğer, uzun bir aradan sonra yeniden başladığınızda çok kısa sürede hiç daha önce spor yapmamış bir insana göre hızlı bir şekilde vücudunuzu toparlayabilirsiniz.
Harika. Hocam mesela şey merak ediyorum. Spor yapmış bir insan birkaç ayda hemen karşılığını görebilir mi kas hafızası sayesinde?
Tabii ki çok kısa süre içerisinde daha önce spor yapmış bir kişi bir anda faydasını görmeye başlayabilir.
Harika.
Süre olarak bunu söylemek gerekirse yaklaşık 3 hafta içinde yeniden yavaş yavaş eski formuna dönebilir.
Yağ yakımı için kardiyo mutlaka gerekli mi?
Gerekli.
Kardiyo ile birlikte tabii ki beslenme de çok önemli bir faktör.
Evet.
Onu da biraz açmak istiyorum aslında. Ne yediğimiz çok önemli. Şu an popüler kültürün içinde çok fazla beslenme sistemiyle karşı karşıya kalıyoruz. Her şeyden önce paketlenmiş gıdalardan biraz uzak durmamız lazım. Çünkü evet, dışarıdan aldığımız kaloriyi çok hızlı bir şekilde harcayamıyoruz.
Çok önemli.
O yüzden çok fazla kalorisi yüksek ve basit karbonhidratlardan uzak durmalıyız. Daha çok protein ağırlıklı beslenirsek eğer hem kas yapımına faydası olacaktır hem de aynı şekilde yağ yakımımızı daha hızlı gerçekleştirebiliriz.
Bu arada beslenme ile ilgili çok merak ettiğim bir şey var benim. Özellikle vücut geliştirmeye yönelen kişilerde çok fazla protein ağırlıklı beslenme görüyoruz.
Evet. Doğru.
Ve sebze, meyve çok daha azaltılıyor. Özellikle meyvede şeker olduğu için.
Evet.
Bu konuda ne düşünüyorsunuz?
Hemen
Yağ yakımı için soruyorum elbette.
tabii o konuyu da açıklık getirmek istiyorum. Protein alımı ile ilgili yine formüller var. Biraz bilimsel anlatmak istiyorum bu konuyu.
Hı hı.
Hiç spor yapmayan bir insan günde kilogram başına 1,2 gram protein alması lazım.
Evet.
Kaslarını koruması için. Eğer bu kişi spor yapıyorsa kilogram başına 2 gram proteine çıkabilir. Bunun için de yüzdeleri hesaplayıp atıyorum işte 60 kilo ağırlığındaki birisi 120 gram protein alması lazım. Bunu da günlük öğünlerde maksimum 30 gram şeklinde paylaştırmalı. Yani bir gün içinde ben oturayım 120 gram protein alayım ve kas yapayım gibi bir şey söz konusu olamaz. Her öğünde maksimum 30 gram protein alarak bu şekilde devam ettirmeli. Çünkü vücudun tolere edebildiği bir oran var.
Evet. Şimdi bir sürü insan spor salonuna gidiyor ve maalesef istedikleri sonuçları alamıyorlar.
Evet. Doğru.
Bunun nedenlerinden bir tanesi kardiyo olabilir mi sizce? Yağ yakımına dair.
Hemen anlatacağım. Şu şekilde, kilo vermek isteyen bir kişi öncelikle yediği besinleri tamamen kesmeye çalışıyor. Ciddi bir diyet programına giriyor veya çok fazla bir şekilde spor yapmaya çalışıyor. Bunların hepsi bir bütün. Aslında uykuyla başlayan bir süreç. Doğru zamanda doğru uykuyu uyumamız lazım.
Evet.
Saat 12'den sonra mesela eğer yatıyorsak yine hormonal olarak bazı işlemler yerine gelmemiş oluyor.
Evet.
O yüzden saat 12'de yatıp atıyorum 7'de 8'de kalkmış olmamız gerekiyor. Sonra beslenmemizi düzenlememiz gerekiyor. Ondan sonra doğru sporu doğru hareketlerle yapmış olmamız gerekiyor. Ve en son kardiyoyu eklememiz lazım. Aslında tamamen bütün yaşam biçimimizi değiştirirsek doğru sonuçları alabiliriz.
Evet. Uzun yıllar spor yapmış biri olarak seyircilerim adına bir şey sormak istiyorum.
Tabii.
Benim en çok zorlandığım şey kardiyo yapmak.
Evet.
En çok üşendiğim.
Evet. Doğru.
<laughs> Evet, sanıyorum birçok kişi de böyle hissediyor.
Kesinlikle.
Kardiyo yapmadan sadece beslenmeye dikkat ederek yağ yakımı yapmamız mümkün mü?
Mümkün fakat gün içinde koşuşturmalı bir hayatımız varsa eğer, yani dinamik olarak bir yaşam tarzımız varsa bu okey gerçekleşebilir.
Evet.
Ama hiçbir şekilde hareket etmeyip masa başında çalışıyorsanız mutlaka kardiyo yapmamız şart. Kardiyoyu da hani bu bisiklet olabilir, yüzme olabilir ama en basit hali yürüyüş.
Hı hı.
Kesinlikle hayatımıza yürüyüş katmalıyız. Ama bunu bir kardiyo olarak değil, bir ilaç olarak görmeliyiz aslında. Bunu bize iyi gelecek bir ilaç olarak görürsek, düzenli hale getirirsek bundan sonraki yaşamımızda da çok ciddi faydası olacaktır.
Yağ yakımından beklediğimiz sonucu alabilmemiz için haftada kaç gün spor yapmamız gerek?
Şu şekilde haftada en az 3 gün spor yapmamız lazım. Bu şekilde ancak faydasını görebiliriz.
Ama bu üst üste 3 gün değil elbette, yayarak değil mi?
Kesinlikle yani birer gün boşluk olursa çok daha iyi sonuç alırız. Çünkü çalıştığımız kas gruplarının bir gün dinlenmiş olması gerekiyor.
Evet, bu bir yıpranma oluyor o zaman. Bir onu kısaca anlatır mısınız bize?
Tabii ki spor esnasında kaslar üzerinde mikro yırtıklar oluşturuyoruz. Bu şekilde bir yıpranma oluşuyor aslında.
Hı hı.
Sonrasında dinlenme aşamasında kas gelişimi meydana geliyor. O yüzden bir gün spor yapıp bir gün dinlenme vermemiz çok daha mantıklı olacaktır.
Hocam önemli bir sorum var.
Tabii.
Herkesin de merak ettiği bir soru bence.
Evet.
Çünkü yağ yakımında çok fazla takviye kullanımını duyuyoruz.
Doğru.
Bunu çok profesyonel spor yapan kişilerin de kullandığını, hiçbir zararının olmadığını duyuyoruz.
Evet.
Ancak ben çok tehlikeli buluyorum. Bir takım iğneler, aynı zamanda haplar, piyasada öyle fazla şey var ki neyin tercih edilmesi doğru, neyin yanlış, lütfen bizi bir aydınlatın.
Evet. Çok fazla besin desteği ürün var şu anda piyasada. Ben hep şunun taraftarıyım. Hiçbir ekstra ürüne gerek kalmadan doğal ürünlerle de yağ yakımını gerçekleştirebiliriz. Bunlara örnek verecek olursam mesela sirke, limon, yoğurt, acı biber gerçekten mucizevi besinler. Bunlarla birlikte de metabolizmamızı hızlandırıp yağ yakımını arttırabiliriz.
Yani aslında hiçbir şey kullanmadan da yapılabilir.
Tabii ki.
Evet. Ama daha uzun bir süreç mi alıyor kası oluşturmak acaba?
Aslında hiç de daha fazla uzun bir süreç oluşturmuyor. Dediğim gibi her şey yerli yerinde, doğru uyku, doğru beslenme, doğru kas gelişimi için doğru sporla birlikte her şey aynen olabilir.
O zaman bunu bir paket olarak düşüneceğiz biz.
Tabii paket olarak düşünmemiz lazım.
Değil mi? Evet. Peki yağ yakımının başladığı bir süre var mı? Örneğin kardiyo yapmaya başladınız ya da yürüyüşe çıktınız.
Evet.
Spora başladığınız andan itibaren ne kadar sonra vücudunuz yağ yakmaya başlıyor?
Çok doğru bir soru. Bunu birçok kişi bilmiyor aslında.
Hı hı.
Spor yapmaya başladığımızda herhangi bir aktivite sonrasında beyin 12 dakika sonra yağ yakımını algılıyor ve 20 dakika sonra süreç başlamış oluyor. Yani yürüyüşe başladınız, 20 dakika sonra vücudunuz yağ yakmaya başlıyor. Bu yüzden hep ben şunu öneriyorum. Spor yani direnç egzersiziyle birlikte kardiyoyu aynı günde yapacaksanız önce direnç egzersizini yapıp zaten vücudunuzu ısıtmış oluyorsunuz. Sonrasında yaptığınız kardiyoda her dakika yağ yakımı için çok daha avantaj sağlamış olacak.
Peki, çok teşekkür ediyorum bu cevaplar için. Bir sonraki programımızda yepyeni sorularla, harika bir konuyla sizlerle birlikte olacağız. Hep birlikte spor yapmaya başlayacağız ve sonuçlarını çok güzel olacağına ben eminim.
Ben de.
Çünkü Fahri hocamız bizi çok güzel yönlendirecek. Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Özellikle benim kişisel gelişimimde, vücudumun şekle girmesinde olan yardımlarınıza aynı şekilde seyircilerimize de vereceğinize eminim.
Evet.
Güzel bir destek bekliyoruz sizden.
Tabii.
Hazırız değil mi?
Hazırız. Bir sonraki programda sporun fiziksel olarak ne kadar hayatımıza kattığı renkler varsa psikolojik taraflarından da bahsetmek istiyorum. Bu da bir o kadar önemli bir konu.
Çok güzel. O zaman görüşmek üzere haftaya.
Görüşürüz.